Yeni bir yıla girerken. Zilar STERK yazdı. Çok dolu, çok yakıcı, çok sıcak gündemli bir yılı geride bırakıyoruz ve yeni bir yıla giriyoruz. Geride bıraktığımız yılın, yeni yıla devrettiği ve kapanmamış birçok dosya var. Bu yarım kalan dosya konuları çok yakıcıdır. Çünkü özellikle de halklar açısından yaşam ve ölüm sınırındaki konulardır. Dünyada iki bin yirmi beşte öne çıkan birkaç önemli başlık oldu. Ancak bunlar arasından yıla damgasını vuran en temel konu, Önder Apo'nun yirmi yedi Şubat çağrısı ve bu çağrı üzerine P K K'nin on beş Ağustos bin dokuz yüz seksen dörtten beri yürüttüğü silahlı mücadele stratejisine son verdiğini açıklaması oldu. Hemen ardından on bir Temmuz'daki silah yakma görüntüleri de üçüncü Dünya Savaşı koşullarında herkesin üzerinde büyük bir etki bıraktı. kırk bir yıl boyunca silahlı mücadele yürütmüş ve kendisini sürekli kılmış bir örgütün, hem örgütsel varlığını sonlandırması hem de silahlı mücadele stratejisini sona erdirdiğini açıklaması, olağanüstü bir durumdur. Böyle tarihi bir karar almanın arkasında büyük bir paradigma dönüşümü var. Gücünü, enerjisini ve niteliğini buradan alıyor. O yüzden P K K'nin samimi olup olmadığını tartışmak boşunadır. Bu kararlar, P K K'nin olgunlaşan öz bilinci ve öz iradesiyle alındı. Türkiye'de onlarca yıl savaş rantçılığı üzerinden geçinenlerin bunun karşısında adeta paçaları tutuştu. Bazıları şimdiden işsiz kaldı. Bazılarında ise süreç yürümeye devam eder ve savaşa çatışma yeniden başlamazsa işsiz, açsız kalacak korkusu var. Eh kolay değil, savaş, Türkiye'de azımsanmayacak bir kesim için temel geçim kaynağıdır. Savaş rantçılığı, kendine has bir sistem ve ağlar yarattı. Hukuk dahilinde olan kısımları da var ama hukuk dışında kendini örgütlemiş karanlık çete ve mafyatik yapılar da var. Sorgucusu, işkencecisi ve gardiyanından korucusuna, istihbaratçısı, özel harekatçısı ve polisinden jandarmasına, CİTEM'i, Hizbullah'ı, kontrgerillasından silah, uyuşturucu ve fuhuş mafyasına kadar birçok kesim var. Bu kesimler arasından özellikle de hukuk dışında kalan yapılanmalar, sürecin başarıya ulaşmasını istemiyor ve bunun için ellerinden geleni yapıyor. Hatta sürecin ilerletilmesi ve başarıya ulaştırılması için iyi niyet taşıyan, bunun için biraz olumlu tavır sahibi olan, biraz bu yönlü konuşan, tartışan, çaba harcayan kesimleri de çeşitli argümanlar öne sürerek baskı altına alıp sindirmeye çalışıyorlar. Gelinen aşamada sürecin kaderini belirleyecek bazı temel hususlar vardır. Önder Apo'nun fiziki özgürlüğüne kavuşmasıdır. Avrupa hukukuna göre de Önder Apo'nun fiziki özgürlüğü mümkündür. Bunun önündeki tek engel, siyasal nedenlerdir. Yeni yılla beraber Önder Apo'nun fiziki koşullarında bir değişikliğe gidilmesi, artık kendisini dayatan bir zorunluluktur. Özgür yaşar ve özgür çalışır koşullara kavuşması lazım. Çünkü Kürtler adına bu sürecin baş müzakerecisi konumundadır. İhtiyaç duyacağı çeşitli çevrelerden insanlarla görüşme ve iletişim kurma olanaklarına sahip olmalıdır.
Siyasetçi, gazeteci, aydın, yazar, akademisyen ve bazı sivil toplum aktivistleriyle görüşüp tartışabilmeli, görüş ve önerilerini alıp dinleyebilmelidir. Önder Apo, şu anda Kürt medyasını izleyemiyor. Birikmiş bir aylık gazetenin toplu şekilde verilmesiyle takip edebiliyor. Türk medyasını da zaten çok sınırlı bir biçimde izleyebiliyor. Bu kadar tarihi ve belirleyici bir rol, böylesi daraltılmış tutsaklık koşullarında oynanabilir mi? Dolayısıyla Önder Apo'nun fiziki özgürlüğü sağlanıncaya kadar Kürt medyasını izleme koşulları da oluşturulmalı, hatta anlık gelişme takibi bakımından internet olanağı da sunulmalıdır. Sürecin kaderi, Önder Apo için özgür yaşar ve çalışır koşullar gerektiriyor. Dayanışma, Kardeşlik ve Demokrasi Komisyonu'nun hazırlayacağı müşterek rapor ve bu rapor doğrultusunda tartışıp gerekli kararları alacak olan Türkiye Meclisi'dir. Türkiye siyasetinin sürece ve Kürt sorununa yaklaşımlarıdır. En nihayetinde meclisin süreç hakkında alacağı kararları, mecliste temsilcisi olan partiler belirleyecek. Bu konuda sürece açıktan karşıtlık yapan İyi Parti ve Zafer Partisi'nin oynadığı rol biliniyor. Kürtlere evet, Önder Apo'ya hayır noktasında duran C H P ise sürecin pratikleşme aşamasını önemli düzeyde geriye çekebiliyor. Türkiye ve Kürdistan'da sürecin toplumsallaşma düzeyidir. Sürecin Kürdistan'da önemli oranda toplumsallaştırıldığı ve Kürt siyasi çevrelerinin bu konuda önemli bir çabayı geliştirdikleri görülüyor. Sürecin Türkiye cephesinden toplumsallaştırılma sorunu ise devam ediyor. Bu konuda A K P zaten hiç oralı olmuyor, adeta suya sabuna dokunmuyor, sorumluluk almıyor, rolünü oynamıyor. Kendileri için meydanlara topladıkları kitleleri, süreç konusunda objektif aydınlatmaya yanaşmıyor. Milliyetçi Hareket Partisi lideri ise işi meclisteki haftalık konuşmalarıyla götürüyor. Ara sıra da M H P'nin bazı yerel teşkilatları gidip kendilerine üye aileleri ziyaret ediyor ve bu küçücük ziyaretleri kendi basınlarında haberleştiriyorlar. Tabii süreç adı altında yaptıkları bu kendine göre konuşmaların içerdiği bazı argümanlar da ayrıca ele alınmayı gerektiriyor. Oysa isteseler teşkilatları bulunan her il, ilçe ve kasabada kendi çevrelerini toplayıp sürece yaklaşım konusunda toplumsal rıza üretme faaliyetlerini çok daha ciddi yürütebilirler. C H P ise her hafta meydanlara topladığı kitlelerle sadece kendi uğradığı baskılar çerçevesinde konuşmayı tercih ediyor. Süreci ilerletme ve sorunu çözme konusunda devletin göstereceği kararlılık düzeyidir. Dünyada ve Orta Doğu'da yaşanan üçüncü Dünya Savaşı ve kendisiyle beraber ortaya çıkardığı yeni ve stratejik konum ve dengelerdir. Orta Doğu'da genel bir siyasi istikrarsızlık ve belirsizlik ortamı var. Ancak genel gidişatın ortaya çıkardığı belli bazı eğilimleri görmek de mümkündür. Aslında bu etkeni hiç küçümsememek lazım. Çünkü uluslararasında ortaya çıkan ilişki ve çelişki düzeyleri, Türkiye'deki süreci doğrudan etkiliyor. Hatta bazen belirleyebiliyor bile.
Şimdi yeni yıla bir hafta kala ortaya çıkan bazı bölgesel gelişmelere, şöyle toplamda bir bakmakta fayda var. Türkiye'nin gökyüzünden habire İHA'lar düşmeye başladı. Bunlar düştüğü için tespit edilip ortaya çıkanlardır. Muhtemelen düşmediği için varlığı bilinmeyenler de vardır. Libya Genelkurmay Başkanı ve Kara Kuvvetleri Komutanı ile beraberlerindeki ekibin içinde olduğu uçak, Ankara yakınlarında aniden düştü. Büyük ihtimalle bu uçağın gerçek düşüş nedeni hiçbir zaman açıklanmayacak. Öyle görünüyor ki, kaza denilip geçilecek. Daha da önemlisi, bir süre önce Azerbaycan'daki bir törenden dönen ve içinde yirmi bir asker olan bir Türk uçağı düşmüş ve aralarından kurtulan olmamıştı. Buna da kaza denilip geçildi. Geçenlerde Şam'ın Kuzey ve Doğu Suriye Demokratik Özerk Yönetimine, çözüm ve entegrasyon konusunda yazılı önerilerini gönderdiği biçiminde bir haber, ajanslara yansıdı. Hemen iki gün sonra Türk Devleti'nin ünlü üçlüsü, nefesi Şam'da aldı. Büyük ihtimalle hesap sormaya gittiler. İsrail, Yunanistan ve Kıbrıs, bir araya gelip Doğu Akdeniz konusunda yeni bir ittifak ilişkisi geliştirdiler. Neresinden bakılırsa bakılsın bu ittifak, Türkiye'nin karşısında konumlanıyor. Polis, DAEŞ elemanlarını gözaltına almak üzere yüzden fazla eve baskın yaptı. Geçmişte bunları kendileri besleyip eğittikleri için sanırım bu samimiyetlerine dayanarak herhalde, bunlar bize sorun çıkarmazlar, diye düşünüp Yalova'daki baskına, yeterli tedbirleri almadan gittiler ve beklemedikleri bir sonuçla karşılaştılar. DAEŞ'liler, Türk polisine silahla cevap verdi ve üç polisi öldürdü. Yeni Şafak gazetesi çok kötü niyetlice, bu çeteler için, Suriye'deki Hol kampından gelmişler, biçiminde manşet yaptı. Yılbaşından hemen önce İran'da yaşanan ekonomik sorunlardan dolayı kitlesel gösteri ve yürüyüşler başladı. Rejim karşıtı kesimlerin de bu gösterilere katıldıkları söyleniyor ve giderek daha da büyüyor. İran Cumhurbaşkanı'nın yaptığı izah, bu gösterileri durdurmaya yetmedi, hatta sanki daha da gürleşmesine neden oldu gibi. Suriye'deki kıyı şeridinde yaşayan Aleviler, özerklik, federasyon talebiyle ayaklanmış durumda. Bu talebin aynısını daha önce benzer şekilde Dürzi halkı da dile getirmişti. K S D Genel Komutanı Mazlum Ebdi yılbaşından önce Şam'a gidip geçici hükümet ile görüşeceklerini açıklamıştı, fakat son anda teknik nedenlerle iptal edildiğini duyurdu. İsrail Başbakanı Netanyahu, ilginç bir biçimde Somaliland'ı tanıdığını açıkladı. Yeni yıldan iki, üç gün önce Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Trump ve İsrail Başbakanı Netanyahu, görüştüler ve muhtemelen Orta Doğu'nun geleceğini tartışıp belli kararlar aldılar. Yeni yıl arifesinde ortaya çıkan tüm bu hızlı gelişmelere bakıldığında, özellikle de Türk devletini zor bir yılın beklediği açıkça görülüyor. Trump, tüm dünyanın gözü önünde, dostu Erdoğan'a övgüler yağdırıp kurtarmak istese de yeni yılda Türkiye'yi kurtarabilecek tek irade Önder Apo şahsında somutlaşan özgür Kürt iradesidir. Bunu görmemek için kör olmak lazım.